Ve karşımızda Üç Güzeller. Üç Güzeller, üç peri bacası. Hakikaten biz önceki gelişimizde böyle bir e, düzenleme yoktu. Evet, Üç Güzeller bunlar. Erciyes Dağı da öyle. Üç Güzeller denilen bölgedeyiz. Üç Güzeller, üç büyük, ikonik, devasa diyebileceğimiz peri bacası oluşumuna verilen ad. İki güzelin arasında da Erciyes Dağı'nı görüyoruz. Üç Güzeller aslında bu adı Yunan efsanesinde işte ana tanrıça Hera, güzellik tanrıçası Afrodit, savaş işte strateji tanrıçası Athena'dan alıyor. Bu üç güzel dirayetli kadın, Tanrı Zeus'un işte karısı, kızı, kardeşi, kim daha güzel tartışması vesaire, böyle bir efsane Troya savaşlarına kadar giden ve Üç Güzeller onun adeta burada ikonik hale gelmiş hali e, ve turizm pazarlama e, stratejisiyle de böyle bir ziyaret merkezi. on sekiz yıl önce iki bin altıda bu dönemlerde geldiğimizde böyle bir oluşum yoktu. Karayolu kenarında durup fotoğraf çektirdiğimiz bir alandı sadece. E bugün bir müze gibi, ören yeri gibi. Evet. Devamı Ürgüp, Kapadokya, Üç Güzeller Vadisi, seyir terası, işte dürbünlerle filan da çıplak gözle de seyredilmeye değer bir alan.
Üç Güzeller Vadisi'ne geldik. Üç Güzeller denilen peri bacasını göreceğiz ama hala hala Dicle'nin gerçek sürmesi olması ee, hakikaten çok ilginç. Tekrar Üç Güzellere ve vadiye son kez bakalım. Hanımlar çarşıda tabii. Ama çarşıdan çıkan hanımlar da buradaki fiyatların uygun olduğunu filan söyledi. Ben son kez yine bakmak istiyorum. Çarşı dendiğinde işte alışveriş, hediyelik.
Hoş geldiniz. Merhabalar.
Yeme içme, daha çok içecekler filan, meyve suları, sıkmalar filan. Burada hala Dicle sürmesi filan denilmesi hakikaten gülümsetti beni. Asmalı Konak dönemi. Çünkü Asmalı Konak bölgesinin endüstrisiydi resmen.